Şeker gibi, şeker gibi, şeker gibi fareyiz. Duramayız yerimizde, deli gibi gezeriz. Zaman mekan bize hiç fark etmez. Çünkü biz gezmeyi çok severiz. İstanbul'un fethinde biz oradaydık. Nero Roma'yı yakarken yanındaydık. Bindiği dalı keserken hoca, hey! Biz o ağacın dalındaydık.
Oh yeah.
Küçük şeker fareler kim bilir neredeler, bilmem kaçıncı yüzyıl sürekli gezmekteler. Oh yeah!
Şuna bak.
Şuna bak.
Oo, kocaman.
Gel, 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 hop. Tamam. Çok dikkatli indirin. Aşırı. Bakın, burada şu an tarih yazılacak. İşte sonunda kavuştuk. <clears throat> Evet arkadaşlar. Bugün dünyada bir ilki gerçekleştireceğiz. Daha önce dünyada hiç kimse Ay'a çıkamadı. 1969'daki ilk denemeyi biliyorsunuz. Roket Ay yerine Kastamonu'ya inmişti. İşte onlar gider ancak Kastamonu'ya. Fakat Tahsin Tamtırak gidecek Marstamonu'ya. <laughs>
Hocam Mars'a mı gideceksiniz?
Yok, Çorum'a gideceğim. Evladım ne anlatıyorum? Ay'a giden ilk kişi ben olacağım. Ve buna da hepiniz şahit olacaksınız. Şimdi beni iyi izleyin. Bu benim için küçük ama farelik için büyük bir pati arkadaşlar. Unutmayın bunu. <clears throat> Şimdi hepiniz geri saymaya başlayın. Sayın hadi.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ay.
<coughs> Lanet olsun. <coughs> Lanet olsun. Sizin yüzünüzden oldu. İyi sayamadınız. Hadi gidin ve hepiniz roket çalışın. Ben hata yapmış olamam ama bir yerde bir hata var. Hafta sonu size ödev. O hatayı bulup geleceksiniz.
Roketi de alalım mı hocam? İnceler hatayı buluruz.
Hayır. Siz iyice bozarsınız onu.
Hoca taktı bize ya. Taktı resmen ya. Kesin bırakacak.
Of ya. Ödevi yapıştır.
Of ya. Taktı işte.
Ne dedi, ne dedi? Bir daha söyleyin bakayım.
Bizim için küçük ama farelik için büyük bir pati.
Hangi öğretmeniniz söyledi bunu?
Tahsin Hoca söyledi dede.
Tahsin mi? Tahsin Tamtırak mı? O sizin öğretmeniniz mi oldu?
Geçici öğretmenmiş. Keşke ben de geçici öğrenci olsam. Ama sınıf geçici. <laughs>
Bir dur Neco ya. Dede sen tanıyor musun Tahsin Hoca'yı?
Tanıyorum ama sonra anlatırım çocuklar. Şimdi şu sorunu çözmemiz lazım.
Sorun mu? Yine mi sorun ya? Biz mi çekeceğiz bu dünyanın kar...
Dinliyoruz dedeciğim.
Korumalı Kuantum kitabına göre insanlar 1969'da zaten Ay'a gitti. Fakat internetteki bilgilere göre 10 kez denemelerine rağmen her seferinde bir arıza olmuş ve vazgeçmişiz.
Evet. Kastamonu'ya inmiş dedeciğim. Bence etli ekmek yemeye gitmişlerdir. Ben de olsam Ay'a değil etli ekmek yemeye giderim arkadaşlar. Ay karın doyurmuyor.
Bir saniye. Geri dön Fiko. Bir şey gördüm sanki. Ay kesin bizi bitirecek bir şey gördü. Şurayı yakınlaştırır mısın?
Tonti! Şimdi bir saniye. Yani bu demek oluyor ki...
Anladım.
Ne anladın?
Tonti plastik kemirmeyi seviyor ve en güzel plastikler 1969'da olduğu için oraya gitmiş. Vay, lezzeti yapıştır. Ne? Yine mi anlamamışım? Bak bu üzdü.
Anlamamışsın akıllım. Tonti geçmişe gitmiş ve ay yolculuğu gerçekleşmesin diye roketin kablolarını kemirmiş.
İçime kurt düştü Fiko. Diğer ay yolculuğu denemelerine de bakabilir misin?
Ah Tonti. Demek ki çocuklar ne yapıyoruz?
Görev vakti galiba.
Of, yine mi macera?
<laughs> Bu çantada ihtiyacınız olan her şey var. Alın bakalım.
Geldik mi?
Tonti!
Tonti yeter artık ya. Yapma bunları.
Yak ya, adımı tarihe böyle kazarım işte. Ezikler. Açıp kitapları bol bol okursunuz artık. <laughs>
Ya biz senin arkanı toplamak zorunda mıyız be çocuk?
<laughs> Bu sefer insanlık tarihini değiştirip farelik tarihini yazıyorum. Pati pati izler bırakıyorum.
Artık tarih yazamayacaksın. Yakalandın.
Bir saniye, bir saniye. Boş bir çantaya kaç kitap koyulabilir bilin bakalım.
Ha?
Ha?
Siz düşünün, ben daha gidip piramitleri kare yapacağım. <laughs> Bye!
Ha? Ay yine kaçtı.
Hadi çocuklar, şu çantaya bakalım. Dede kabloları tamir etmemiz için bütün malzemeyi koymuş.
Aslında biz ellemeyelim. İnsanlar gidemesin, biz gidelim. Ay'a ilk giden insanlar değil, fareler olsun. Nasıl fikir?
İstersen tamir ettikten sonra koyalım seni içine, gönderelim Neco'cum.
Aynen Neco, duymamış olayım. Mercan dede ne görev verdiyse o.
Yok, zaten akşam evde kuru fasulye var, kaçıramam.
Houston, Houston, bir problem var. Kabloları fareler yemiş sanırım.
Aman tanrım. Fırlatmaya bir dakika var arkadaşlar. Tüm dünya bizi izliyor. Rezil oluruz.
Ay, oh, ay, oh.
Houston, fareleri buldum. Hemen işlerini bitiriyorum. Dur.
Arkadaşlar, siz dikkatini dağıtın, ben kabloyla ilgileneyim. Dayanın arkadaşlar, hemen hallediyorum.
Gel buraya. Kaçma dedim sana. Dur.
Bırak şu fareleri bir adam, kabloyla ilgilen.
Hemen çık oradan artık, vakit yok. Orada yanacaksın. Çık oradan.
Az daha dayanın arkadaşlar. Hay aksi, şu bandurucu nerede ya?
Amanın. Hadi yapıştır.
Hallettim arkadaşlar. Işınlanmaya hazır olun.
Çekil oradan dostum, kül olacaksın. Bırak gitmeyelim uzaya, senin canından önemli değil.
Ay adam ölecek ama. Fiko bir şey yapmalıyız.
Aklıma bir fikir geldi.
Harika. Yaşasın.
Harika. İşe yaradı.
Uf. Bu ne ya? What's going on?
Çocuklar, bu adam da kim?
Böyle olması gerekti dede. Uzun hikaye.
Bence adamı geri göndermeliyiz.
Oh, tamam tamam, ben hallediyorum. Siz çekilin bakayım.
Oh my god. Ben ne yaşadım? Ne oluyor?
Dostum nereye kayboldun? Eğlenceyi kaçırdın. Başardık.
Evet çocuklar, bu pastayı hak ettiniz.
Pastayı yapıştır.
Yapıştır. <laughs>
Hı? Eh be Tonti, ne yaptın ettin, tarihe izini bıraktın yani.
Ya bir dahakine ben o tontiyi yakalarsam çiğ çiğ yiyeceğim.
Aa, bir saniye, soru vardı. Dede, boş bir çantaya kaç kitap koyulabilir?
Güzel bir soru bu. Bir kitap çocuklar.
Bir mi? Ben 10 tane koyarım ya.
Hayır ne çocuğum. Bir kitap koyduğun anda o boş bir çanta olmaz artık.
Vay, iyiymiş.
Yalnız bir şey diyeceğim. Bana hala Ay'a değil de Kastamonu'ya gidip etli ekmek yemeleri daha iyi bir fikirmiş gibi geliyor.
Of be Neco, nerede kaldın? Geç kalacağız. Ha? Ha, sonunda gelebildin. Bir saattir seni bekliyorum.
Ya ne yapayım? Tam 3 saattir yoldayım. Çok zor bisiklet kullanmak.
Ha. Hadi gidelim.
Gidelim demesi kolay.
Of.
Ay. Bisikletim var diyorsun, mutlusun sanıyorlar.
Dede, hepimize simit aldım. Çay hazır mı?
Ölüyorum açlıktan, hemen yiyelim.
Yine bir sorunumuz var çocuklar.
Sorun mu?
Ha? Of ya, kesin öldük bittik arkadaşlar. Ne oldu yine?
Dur, anlarız şimdi.
Bak geçmişe falan gideceksek çok uzağa gitmeyelim. Bugün çok yoruldum ben. İlla gideceksek geçen seneye falan gidelim. Olmaz mı?
Yo, olmaz şekerlerim. Siz bir yanaşın bakalım.
Ha?
Hı?
Tonti!
Senin yüzünden işe geç kalmayayım diye her gün sabah 5'te kalkıyorum. 5'te! Neden? Bizimki habersizce tekerleğin icadını engellemiş de ondan. Yahu evladım neden söylemiyorsun böyle şeyler yaptığını?
Aa, sürpriz olsun istedim.
Böyle sürpriz mi olur ya? Neyse, hadi bana icatların en büyüğünü yapma fırsatını verdiğin için affettim seni.
Sağ olun.
Güzelim yuvarlak tekerleği icat edince bana 5 Nobel birden verirler artık.
Oo, tabii tabii.
Sen de oralarda çok oyalanma. Daha kutlama yapacağız. <laughs> Nasıldı ya bu? Herkes gibi benim süper beynimden bile silinmiş gitmiş. Ama pes etmek yok. Hadi Tahsin. Yo. Ne kadar zormuş ya.
Tekerlekler aslında kare ve üçgen değil miymiş yani?
Maalesef değilmiş.
Of ya! Of!
Of Tonti, of! Senin yüzünden her gün bisiklet kullanırken 3 kilo veriyorum. Gerçi sonra pizza yiyerek geri alıyorum ama olsun. Çok kızgınım sana.
Tonti tekerleğin icat edildiği zamana gidip bulunmasını engellemiş. Sizin bunu düzeltmeniz gerekiyor.
Yuvarlak mı? Ha hani bu şey mi? Oluyor ya hani bak böyle.
İşte yuvarlak.
Aa! Dede, peki bu neden kimsenin aklına gelmemiş şimdiye kadar?
Bak benim aklıma geldi işte. Dahi miyim neyim?
Zamanı bozmanın gariplikleri. Bir kere engelleyince herkesin aklından silinmiş. Hadi artık gidin ve düzeltin şunu. Sonra da akşam sizi arabayla gezmeye götüreyim.
Yaşasın!
Yaşasın! Gezmeyi yapıştır!
Demek tekerlek bugün burada icat edildi. Ama ben buradayken tekerleği bulmak öyle kolay mı sanıyorsunuz siz? <laughs> Eyvah! Bunlar yapboz bir şekilde bulacak tekerleği. Bir şey yapmam lazım. Ha? Buldum. Hey, hey! Dinozor! Hey! Ayağını acıtırsam belki panikle üzerlerine koşar. Al sana, al, al. Hadi, hadi ya. <laughs> Başardım. Ve böylece tekerlek dünya sahnesinden silinmiş oldu. <laughs>
Of Tonti, yine yapmışsın yapacağını.
Oo, kimler gelmiş ama elleri boş gelmiş. <laughs> Bu sefer de geç kaldınız. Tekerleği yapmaktan vazgeçtiler bile.
Of Tonti.
Ay bu sefer kesin bittik biz ya. Vallahi akşam ben itemem arabayı.
Merak etme, halledeceğiz. Bu sefer elimizden kurtulamayacak.
Bir dakika, bir dakika. Bir sorun var. Uçan köpeğe ne denir?
Uçan köpek mi?
Hı? Köpek nasıl uçsun ya?
<laughs> O zaman bana güle güle. Ne oluyor ya?
Of ya, yine kaçırdık Tonti'yi.
Bence biz kaçırmadık. Kuş kaçırdı. <laughs>
Ne yapıyorsun? Bıraksana beni. Bırak beni.
Çok haklısın Mika. <laughs>
Neyse, boş verelim şimdi onu. Mağara adamlarına tekerleği icat ettirmemiz lazım.
Tamam da ben tekerleğin nasıl bir şey olduğunu unuttum.
Gelmeden önce Mercan dede göstermişti ama ben de unuttum ya.
İşte şimdi bittik.
Panik yok. Hemen dedeye soralım. Alo, alo dede, dede, beni duyuyor musun? Alo. Of, çekmiyor nedense.
Alo dede.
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 Alo, dede bizi duyuyor musun?
Alo dede.
Dede, alo.
Böyle olmayacak arkadaşlar. Üst üste çıkalım. Belki yüksekte olursak çeker.
Tamam, ben en üstteyim.
Ha?
Tamam ya, en üstten ikinci olurum.
Alo, alo dede. Ya çekmiyor yine sanki.
Duramıyorum. Çok yoruldum.
Neco, sabit dur. Ne yapıyorsun?
Ay başım çok dönüyor.
Ha?
Ah, ay Neco sen miydin?
Mercan dedeye ulaşamıyoruz. Ne yapacağız arkadaşlar?
Oo, o da ne?
Aa!
İşte bu be! Nasıl da çözdüm ama sorunu.
Sen mi çözdün?
Herhalde. Şekle baksana. Bizim tepeden yuvarlandığımız gibi. Bize bakarak bulmuşlar.
Bak bu sefer haklı olabilirsin Neco.
Zekayı yapıştır.
Sorunu çözdük. Hadi gidelim artık. Burada çok dinozor var.
<laughs> Ya bıraksana artık. Of! Bu saatte bozulacak zamanı buldu. Ya beni yerse bu? Ne yapacağım ya? <laughs> Çok korkuyorum. Ne olur beni yeme. Lütfen beni yeme.
Aferin size çocuklar. Çözeceğinizi biliyordum. Nasıl yaptınız?
Zor oldu be dede ama çözdük.
<laughs> Aynen. Buna kafa derler akıllım.
Madem o kadar akıllısın, Tonti'nin bilmecesini çöz o zaman.
Neymiş o?
Uçan köpeğe ne denir?
<laughs> Çok basit. Tabii ki havuç.
Ha!
Havuç yani. <laughs>
Ben biliyordum zaten. Ama siz de bulun diye söylememiştim.
Tabii tabii.
Vik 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 vik. Ne viki be? Başım ağrıdı yemin ediyorum ya. Vallahi yese daha iyiydi. Of!
Hey, yaşasın!
Çok eğlenceli.
Araba gezintisini yapıştır.